Efendim?
Ya tabii önemli bir rakibe karşı oynayacağız. Yani Türkiye'nin belki de kadro zenginliği açısından en değerli kulüplerinden bir tanesi. Biz de eskiden hem futbolcusu olarak oynadım hem teknik direktörlük yaptım. Farklı bir camia, çok kaliteli bir camia. Futbol hem işleyiş açısından da farklı özellikleri var. Zorlu bir karşılaşma. Tabii milli takım arasında herkesin farklı yönleri vardı. İşte eksiklerini giderme anlamında. Ama biz bu arayı çok iyi geçirdiğimizi söyleyemem. Yani bazı oyuncular, yabancıların çoğunluğu Kampi haricinde, Filip haricinde hepsi kendi izinlerini kullandılar. Yani bizim iznimiz dışında 8-10 gündür gelmeyen oyuncularımız var. Tabii bu biraz çalışma noksanlığını beraberinde getirdi. Ama kulüp tabii ki bununla ilgili gerekli önlemleri, noterdir, işte yaptırımları muhakkak yapacaktır. Halen daha 4 tane oyuncumuz gelmedi. Onlar da eksik. Ama kalanlarla çalışıyoruz. Biraz gençleri, işte U19'da çok iyi performans gösteren gençler vardı. Onlarla beraber iyi bir grup olmaya çalışıyoruz. En azından tabii ki daha önümüzde çok fazla gün var. En iyi şekilde hazır olmaya çalışacağız. Kaliteli bir lig oynanıyor ve bundan sonra oynayacağımız karşılaşmalarda iki takım haricinde genelde üst grubu ilgilendiren ama Rize ve Giresun'da alt tarafı ilgilendiren maçlar oynayacağız. Kendimiz için olmasa bile bu ligin adaleti açısından çok ortaya direnç koymamız gerekiyor. Antrenman eksiği beni korkutuyor tabii ki. İnşallah bunları giderip lige pozitif anlamda geri dönüş yapmamız lazım. Oyun anlamında daha doğrusu. İnşallah olur.
Evet, az da olsa çalıştık paylaşımınız vardı hocam.
Evet. 2 gün arka arkaya.
Hangi oyuncularınız yok? Bu sizi sıkıntıya sokuyor mu? Kadro kurarken çünkü biraz önce de bir fotoğraf verdiniz. Altyapıdan oyuncular ağırlıklı olarak antrenmanlara katılmaya başladı.
Şöyle az da olsa çalıştık. 7 kişi çalıştık. Şimdi hani gelmeyenleri sayarsam daha uzun olur. Gelenleri sayarsak işte Kampi, Mustafa, Muhammed, Atakan ve kaleciler vardı. İşte Filip vardı. Diğerleri yoktu işin gerçeği. Tabi onun ikinci bir partı da geldi ertesi gün. Az da olsa çoğaldık diye 2 kişi daha geldi işte o gün. Kenan'la Mustafa geldi. 9 kişiye çıktık. Tabi bu aslında bir yönetime değil futbolculara serzenişti. Hani orada herkes yanlış anlıyor meseleyi. Neden?
Ne olursa olsun herkes görevini yapıyor ve yapmak zorunda. Biz o zaman gelinmeyeceği söylenseydi ben de burada diğer arkadaşlara da fazladan izin verirdim. Yani bu sefer onların da izin konusunda, adalet konusunda biraz sıkıntı oldu. Yani çünkü kafa izni bu. Bizim iznimiz değildi. O mesaj onaydı aslında. Yönetimle alakası yok mesele.
Tabii çok tecrübeli bir isimsiniz hocam. 8 hafta kaldı. Nasıl geçer bu 8 hafta Yeni Malatyaspor adına?
Vallahi iyi geçsin diye uğraşıyoruz. Şimdi şöyle, biz biliyorsunuz işte hafta sonu da gittik. Kiralık oyuncularımızı hem izliyorum ben kendim hem de izlettiriyoruz. Şimdi bu takımın seviye kaybettiği belli yani alt tarafla ilgili ama biz mücadelemizi devam ettirelim. Futbola olan saygımızdan, işimize olan saygımızdan dolayı bu sahada biz en iyi şekilde çalışmamız lazım. Bir, işte yarın da herhalde o Mustafa Bey, yarın da öteki eksikler gelecek diye dua ediyoruz. Böyle.
Çok teşekkürler hocam.
Saygılar, sevgiler.
Başarılar. Cihat Hocam.
Devam. Evet, devam.